Bir an önce, hep Suriyeli falan değil. Hepsinin bir an evvel gitmesini istiyoruz. Hepsinin bir an evvel şu Türkiye vatandaşlığı, tamam mı? Benimle 66 senedir yaşadığım Türkiye'de bir ev alanlar aynı şeye karıştık. Vatandaşlık şeyine. Ne demek bu ya? Türkçe bilmeyen adam oy kullanıyor Türkiye'de. Adalet mi bu? Sen bunu savunuyor musun sen? Bu işi savunuyorsun. Git Allah aşkına be.
Birdenbire olmaz ki bu.
Nasıl olacak abi ülkede?
Yavaş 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 onlar ev yapıyor şimdi tekrar 1000 tane Katar'la Matar'la ortak yine oraya ev yapılıyor. O yavaş yavaş gidecek. Birden küt diye gönderemezsin ki. Bu şey değil, boyacı küpü değil ki ya. Ve hepsi gidecek. Gitmeyen kalmayacak ki Suriyelilerden.